Herkese merhaba hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yapraklı nazar boncuğu modelinin anlatımını yapacağım. Sıradaki siparişim bu. Hemen videoma geçiyorum. Oya alt ipim floş ip. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ucunu düğümledim ve yaktım. İlk başta yeşil yapraktan başlıyorum. İpimi ikiye katladım. Yeşil ipimle birleştiriyorum. 2 düğüm attım ve birleştirdim. Arayı açıyorum. Buraya 18 tane ilmek atıyorum. 18 ilmeğimi attım. Sıkıştırdım. Buraya 6 tane pırpır yapacağım. Her pırpır arasına 2 ilmek atıyorum. Sonuncuyu da yapıyorum. Ve tekrar buraya 18 ilmek atıp kapatacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Sıkıştırdım. İlk yaprağımız oluştu. Şu şekilde. Tekrar birleştiriyorum burada. Tekrar açıyorum ve ikinci yaprağımı aynı şekilde yapıyorum. 18 ilmeğimi atıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 ve 18. Sıkıştırdım. Tekrar 6 tane pırpır yapıyorum buraya. Her pırpır arasına 2 ilmek. Pırpırları eşit yapmaya çalışalım. Bu şekilde 6 tane pırpırımızı yaptık. 6 pırpırdan sonra tekrar 18 ilmeğimi attım ve sıkıştırıyorum.
Bunu da çekiyorum. Ve yapraklarımız oluştu. Arkadaşlar renkler soluk çıkabilir. O benim telefonumla alakalı. Şu şekilde renklere takılmayın. Yapılışını, istikameti öğrenin. <laughs> Gerisi önemli değil. Yeşil ipimi koparmıyorum. Burada kalsın. Şimdi nazar boncuğu dediğimiz kısmı yapacağız ama bu renkleri nazar boncuğu yaptık diye bu şekilde yapmanıza gerek yok arkadaşlar. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Şimdi burada 3 tane halka olduğu için ipimi 3 defa birleştireceğim. Ortadaki rengim hangisi ise onunla birleştiriyorum. Bakın. Sarıyla birleştiriyorum. 2 ilmek attım ve birleştirdim. İkinci kere bir daha birleştiriyorum. 2 ilmek atıyorum ve birleştiriyorum. 3 halkamız vardı. Üçüncü kere tekrar birleştiriyorum. Şöyle sıkıştırdım. Buraya 28 tane ilmek atıyorum sarı rengimle. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 ve 28. Sıkıştırdım. Burada kesiyorum ve yakıyorum. Daha sonra halkamı oluşturacağım. Alt ipimi çekiyorum. Orta kısmı oluştu. Şimdi buradaki hareket etmeyen ipi bu sarının üzerinden sağ tarafa geçiriyorum. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Buraya birleştiriyorum. 1, 2. Buraya toplam 50 tane atacağım. İçimden sayıyorum 50 tane. Elinizin sıklığına göre siz burayı ayarlarsınız. Yani bütün her yeri elinizin sıklığına göre ayarlarsınız. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 tane ilmeğimi attım. Sıkıştırıyorum. Şu şekilde. Beyaz ipimi de burada kesip yakacağım.
Buranın halkasını da ipimi çekip oluşturuyorum. Şu şekilde. Şuradaki iplerimi yakayım. Şimdi mavi kısma geçiyorum. Tekrar hareket etmeyin ipimi. Bakın bunun üzerinden sağ tarafa doğru geçirdim. Alt ipimi biraz kısaltayım. Şu şekilde. Şimdi buraya mavi ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane normal ilmeğimi attım buraya. Toplamda buraya 14 tane pırpır yapacağım. Pırpırları çok uzun yapmayın. Uzun olunca kıvrılıyor. Çok da kısa yapmayın. Şöyle. Her pırpır arasına yine 2 tane normal ilmek atıyorum. 7 oldu. Uzun olanları da boyunu ayarlıyorum diğerlerine göre. Şöyle 10, 11, böyle 12, şöyle 13 ve 14. Tekrar buraya 10 tane ilmeğimi atıyorum. 10 tane ilmeğimi attım ve sıkıştırıyorum. Şu şekilde alt ipimi çekiyorum son kez.
Düzenliyorum elimle son halini. Daha sonra iplerimi keseceğim. Burada mavi renkli iple işim bitti. Bunu da kesip yakacağım hemen. Ve burada yeşil ipi kesmemiştik arkadaşlar, hatırlarsanız. Onu şuradaki yaprağın üzerinden atlatacağım ipimi. Bakın alttan atıyor gibi atıyorum. Sıkıştırmadan burada oluşan halkayı yaprağın üzerinden geçiriyorum ve şu şekilde burayı yaprağı bir nevi sabitlemiş olacağız. Şu şekilde. Arkadan da iki tane ilmek atıp sabitleyeceğim ve ipimi koparacağım. 1, 2. İplerimi yakıyorum artık. İşim bitti tamamen. Şu şekilde düzenliyorum elimle. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Güzel bir model. Yazmada da çok güzel olacak, duracak. Şöyle yapınca beni etiketlerseniz ben de yaptıklarınızı görmüş olurum. Sizi paylaşabilirim. Şimdiden merakla bekliyorum. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.